الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Biz akşam namazını kıldırmak üzere ön safa geçtiğimiz esnada arka tarafa imam odasına giriyor. İmam odasını karıştırıyor. Kayda değer bir şey bulamayınca kendi ceketim var. Ceketimi giyiyor, dışarıya çıkıyor. Dışarıda da aracımın anahtarı var ceketimin cebinde haliyle. Aracımı açıyor. Aracın içerisinden cep telefonumu çalıyor. Bozuk paralar falan var. Onları alıyor. Motoruna biniyor, uzaklaşıyor. Biz tabii ne yapar bu adam hırsız cep telefonunu elbet nakite çevirecek, satacak diye. Ertesi gün burada telefoncuların meşhur olduğu yüzüncü yıl mevkisinde telefoncular var. Oraya gittik biz. Bir yedi ya da sekizinci dükkana girişimde telefonumu tanıdım. Açtım içerisini. E-mail numarası da aynı. Ben tabii münakaşa etmeyeyim diye hemen yüz elli beş aradım. Polis arkadaşlar geldiler. Baktılar görüntüde telefonu satan arkadaştı o. Biz tabii emniyetten telefonumuzu teslim aldıktan sonra telefonun içerisini inceledim. Bütün veriler, bütün bilgiler, bütün numaralar her şey silinmiş. Üç tane fotoğraf var içerisinde. Kendisi telefonla oynarken işte dikkatsizce mi yaptı, bilerek mi yaptı bilemiyorum. Kendisini çekmiş. Şu şekilde kendisini çekmiş. Üzerindeki ceket de kendi ceketim. Ceketten tanıdım. Yani benim bu adamın bizim hırsız olduğunu ceketten tanıdım. Selfie yapmış kendisini. Bir restoranda yapmış. Polis arkadaşlara da restorantın yerini söyledim. Bir hafiye gibi gezerek restoranın yerini buldum. Polis arkadaşlara da söyledim. Bunun ya evi orada ya burada devamlı çorba içiyor, yemek yiyor dedim. Dediğim gibi de iki gün sonra polis arkadaşlar aynı bu restoranın önünde gözaltına aldılar arkadaşı. Tabii sosyal medyanın gücüyle yaklaşık bin adet e, paylaşılmış, üç bine yakında beğeni almış. Bu görüntüleri paylaştık. Bütün cemaatimize gösterdik. Antalya'da bütün imamlı arkadaşlara dağıttık. Polis arkadaşlarda da vardı. Hırsızın eşkali net görüntüsü cep telefonu sayesinde.